Selamlar dostlarım, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi yanımda bir adet Series S S var. Detaya girmeden önce arkadaşlar şu boyuta bakın. Yani o kadar küçük bir boyutu var ki şu elime bakarsanız eğer, yani elim kadar. Uzunluğuna baktığınız zaman bir parmağım kadar. Yani çok küçük bir cihaz. Arkadaşlar öncelikle fan kısmını e, bazılarınız kötü bulabilir. Ama kötü değil, kesinlikle çok iyi duruyor bence. Çünkü neden? Yani bir havası var arkadaşlar. Bence bir havalı duruyor yani baktığınız zaman. Bir de hiç ses çıkartmıyor. Hiç. Yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Hani PlayStation dört aldığınız zaman evde sanki uçak geçermiş gibi bir ses çıkıyor ya. Bunda hiç çıkmıyor. Bu çok güzel yani. Uygun fiyatlı bir cihaz. Yani internetten baktığınız zaman on üçe, on dörde, on beşe bulabilirsiniz. İkinci el fiyatları da yedi buçuk sekiz milyar, dokuz milyara dayanıyor. Yani konsol serisinde en uygun fiyat arkadaşlar. Ee, tabii bu kadar olumlu e, şeylerinden bahsettik. Arkadaşlar, arkadaşlar bir videoyu beğenmenizi rica ediyorum lütfen. Bir de yorum atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Bir anda P U B G'ye girebiliyorsunuz. Hani ani geçiş oluyor. Bir anda P U B G'ye girebiliyorsunuz. Hani ani geçiş oluyor. Yani bir anda başka bir oyundan başka bir oyuna geçebilirsiniz. Ya bu olay çok güzel. Ha, bu arada bir de Game Pass e, almak isterseniz alabilirsiniz. E, aylık belirli bir miktarı var. Onu ödediğiniz zaman Game Pass e, üyeliği oluyor. İstediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Yani uygun fiyatlı. Bence alın yani. Bunu alıyorsanız zaten Game Pass'te almanız lazım. Yani almazsanız olmaz. Ben almadım. Ben E A Play üyeliği aldım. Aylık e, otuz lira olması lazım. Ödüyorum. FIFA oynuyorum. Bazen e, dövüş oyunu var. Onu oynuyorum. Yani güzel bence E A Play. Ama Game Pass'te de istediğiniz oyunları oynayabilirsiniz. Tabii çer çöp oyunlar da çok var. Ama Game Pass üyeliği almanızı tavsiye. Şimdi aletin kötü bir tarafı var. Tabii. Yani iPhone'un bile kötü tarafı var yani. Her alette olduğu gibi bu aletin de kötü tarafı var. Kötü tarafı nedir? beş yüz on iki gigabayt bir hafızası var bunun. Ve bu hafızasının zaten yani bize kalan kısmı üç yüz on iki gigabayt. E, üç yüz on iki gigabayt da hani şu an günümüzdeki oyunlardan en fazla üç tane dört tane indirebiliriz. E, yani buna bir çözüm bulamamışlar. Ondan dolayı acaba hani sıkıntı olabileceğini düşünüyorum.
Yani bu aletin tek sıkıntılı yanı bu. Hani her şeyi çok güzel. Hani bütün oyunları oynayabilirsiniz yüksek grafiklerde. Ama işte üç dört tane. Ne yaparsınız? Şöyle yaparsınız. Mesela oyun oynadınız, canınız sıkıldı. O oyundan artık zevk alamıyorsunuz. O oyunu silersiniz. Başka o sevdiğiniz yeni çıkan oyunlardan bir tane yükleyebilirsiniz. Öyle öyle yaparsınız. O da tabii çok sıkıntılı bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Günümüz fiyatları dolayısıyla bu alet çok uygun bence. Yani tek sıkıntılı yanı bu. Başka bir sıkıntılı yanı yok. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bu videonun tek amacı bunun performansı. Arkadaşlar bu gerçekten bin dört yüz kırk piksele kadar televizyonunuzda çalıştırabilirsiniz. Ya, görüntüsü güzel. Yani PlayStation'dan hiç farkı yok. Yani dört K'yı destekliyor. Her şeyi destekliyor. Tıkır tıkır çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ısınma konusuna geldiğimizde de arkadaşlar konsolları koyduğunuz yer çok önemli. Hani böyle, e, daracık bir alana koyarsanız tabii ki ısınır yani. Ama böyle açık olsun etrafı. Yani fan güzel çalışsın. Isınma sorunu olmaz. Yani güzelce kendini fan çalıştırırsa zaten ısınma sorunu hiçbir şekilde olacağını zannetmiyorum. Ama herhangi bir daracık bir yere koyarsanız zaten kendi kendine ısınır. Güzel yer önemli. Xbox Series S günümüz oyun konsollarından bir venimet. Yani gerçekten yani PlayStation beşten nasıl performans alıyorsanız eğer bundan da aynı performansı alacaksınız. İçiniz rahat olsun. PlayStation dört varsa bunu alabilirsiniz. Bundan PlayStation dörtten geçilebilir. Ama Pro'dan geçilebilir mi PlayStation dört? Düşünmek lazım. Bu kendi kararınız. Ha ben olsam düşünürdüm ya. Ben, ben de olsam düşünürdüm. Evet arkadaşlar, ben de bunu zaten iki aydır üç aydır falan kullanıyorum. Ya oldukça memnunum zaten, anlamışsınızdır. Ee, kullanan arkadaşlar varsa eğer yorumlara gelebilir, yazabilir. Memnunlar mı, değiller mi? Ee, herhangi bir arızası, sıkıntısı, e, olabiliyor mu? Yazabilirsiniz. E, o zaman artık arkadaşlar videomuzun sonuna gelebiliriz. Bu videoda arkadaşlar size üç aylık, e, deneyimimi aktardım. Ya video hoşunuza gittiyse arkadaşlar bir beğeniyi alırım. Çok görmeyin lütfen. E, kanalımız yeni. Yani güzel şeyler yapmak istiyorum ben de. E, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz, izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum.
It's time to quit while we're ahead. No more tears are gonna shed. No.